Merhaba arkadaşlar. Bugün ne oynuyoruz? Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nerede kaldık acaba? Nerede kaldık derken bizi yiyorlar arkadaşlar. Ne oluyor? Şöyle şunu alalım. Bizi yiyorlar da onları bir şey yapalım. Şunu arkadaşlar şimdi birazdan oyuna düzgünce bir başlangıç yapacağız. Arkadaşlar Güney de gitmişti, onu da çağıracağız. O yemeğe başladık bayağı. Kaldığımız yerden devam ediyoruz bu arada. Başa dönmedik. Şunları falan yiyorduk en son. Adamları falan yiyorduk.
Burada katil balina var.
Aynen, en son katil balina vardı. Katil balinamız hala burada. Onu söyleyeyim yani başta.
Ben de geldim.
Şöyle şunu şuraya koyalım. Evet arkadaşlar, böyle yiyeceğiz adamlarımızı. Oo arkadaşlar. Şunu
Ben basarım bosta.
gerek yok, gerek yok. Böyle yiyoruz adamları. Son bir tane kaldı, onu almamız lazım. Aldık. Arkadaşlar çok iyi. Gidiyoruz şu anda. Muhteşem oynuyoruz. Arkadaşlar bakalım, biz bu bölümü bitirmeyi düşünüyoruz. Oh, yiyoruz bunları, yiyoruz. Evet arkadaşlar, hala devam ediyoruz yemeğe ama bitmiyorlar.
Hayır bak şurada yazıyor.
Bitmiyor, bitmiyor.
Şurada yazıyor.
Ha tamam o zaman. Biz bunları alacağız yani.
Hızlı yersen daha iyi kasarsın.
Huu.
Sen bana bırak bostu.
Huu.
Ben
A- o- ya! Arkadaşlar şu an bundan daha büyük olduk ama niye yiyemiyoruz biz bunu?
şimdi birazdan.
Birazdan biz bunları yiyeceğiz. Bunları yiyeceğiz. Ama hala bize vurabiliyor.
Bak şimdi aynı boyuta geleceğiz. Birazcık daha vuracak sonra geçecek.
Hala bize vurma şansı var. Arkadaşlar.
Azıcık daha vuracak geç.
Ay! Ay.
Bunlar vuruyor ama dokunmuyor. Şurada vuruyor.
Arkadaşlar bu üste gidebiliyoruz artık. Uy, gördüğünüz gibi yana girdik.
Aha yiyebiliyorsun. Yiyebiliyorsun.
Hayır, yiyemiyorum.
Yiyebiliyorsun şu an.
Hah, bunları mı yiyebiliyorum?
Evet.
Arkadaşlar çok fena şu an adamları yiyoruz. Uy! Ye bost.
Bas. Vay. Şu alttakileri alttakilere bulaşmazsan bir şey soracağım.
Uuu. Arkadaşlar bunları yiyemiyoruz ama.
Alttakilere bulaşmazsan sana bir şey yapamıyorlar.
Biliyorum zaten.
Sadece önünden geçersen bir şey.
Arkadaşlar çok fena yiyoruz şu anda.
Oo. Diğer tarafta çok kaldı.
Uha! Uha! Uha!
Aha onları da yiyebiliyor.
Arkadaşlar evlere gidiyorum. Aa, gidemedim.
Evlere yiyebiliyorsun.
Ay, arkadaşlar bunlar çok tehlikeli şu anda.
Bir şey söyleyeceğim. Şey, şey gelecek ya, neydi adı? Denizaltı.
Arkadaşlar arkadaşlar çok iyi.
Onlara kendi mermilerini atabiliyorsun.
Tam bostu bırak. Arkadaşlar iyi gidiyoruz şu anda. Yeni bir şey geldi ama onları bir anında yemeye başladık. Önceki videoda biraz hatalar çıkmış. Bas Güney. Önceki videolarda birazcık hatalar çıkmış gördüm. O videodan size özür diliyorum. Daha kaliteli videolar atacağımı söyleyeyim baştan. Evet, iyi gidiyoruz. Yakında arkadaşlarımla da videolar gelecek. Müsait ve uygun olduğumda onlarla da size bir oyun videosu atarız artık. Bas. Arkadaşlar şu an bu ada bize çok küçük geliyor. Kocaman bir balık olmaya başladık.
Şu an büyüyoruz ha.
Aynen, bu sefer büyüyüz yani.
Bak kendi kendi oklarına fake atarsan kendilerini vuruyor şeyler. Bir örnek verebilir miyim?
Oo.
Örnek verebilir miyim?
Hayır bekle. Bas bas bosta. Arkadaşlar uçakları yiyoruz.
Şu an kaç milyon insan nüfusu gitti yani.
Arkadaşlar şu gemileri de bir yiyebilirsek.
Titanic bu arada.
Titanic. Ta ama Titanic kadar.
Bulduk Titanic.
Yani ama Titanic kadar olacağını söyleyelim.
<laughs> Bunları da yiyemiyoruz ha.
Yedik. Yiyebiliyor musun?
Bir şey söyleyeceğim. Oklar
Arkadaşlar baştan beri niye yemedik ki biz bunları?
ok, okları gösterenleri yiyebiliyorsun.
Bassana Güney, adamlar bizi yiyor.
E sen bana bas diye gençler.
Arkadaşlar ne zaman bu bitecek bilmiyorum.
Aha gemiyi yiyebiliyorsun.
Uy, sesi duydun mu? Arkadaşlar yakında FIFA, oy FIFA oyunu da gelecek. FIFA'yı da çekeceğiz.
Şu an beş dakikadır videoyu çekiyoruz. Bu arada gerçekten beş dakika.
Oo, ne oldu? Arkadaşlar devam ediyoruz. Ne olmuş?
Bitti bitti.
Aa evet bitti. O zaman arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Abone ol, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Bay bay.